İstanbul ve eş zamanlı 32 ilde kalp haftası nedeniyle kalp sağlığı farkındalığı için kalbini koru, bisikletle yaşama bağlan bisiklet turu düzenlendi.
Kalp Haftası kapsamında Türk Kalp Vakfı, Bisikletliler Derneği işbirliğiyle 34. Kalp Haftası'nda tüm bisiklet dostlarıyla kalp sağlığı farkındalığı için Kalbini Koru, Bisikletle Yaşama Bağlan bisiklet turu İstanbul ve eş zamanlı 32 şehirde yapıldı. Elazığ'da pedal çeviren birçok bisiklet sever etkinlikle spor yaptı. Kardiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Necati Dağlı etkinlikle bisiklet sürmenin sağlığa faydalarını vurgulamak istediklerini söyledi.
Her yaştan hem beden sağlığı hem kalp sağlığı, kalp yetmezliği hastalarımız, ritim bozukluğu hastalarımız ve kalp krizi geçiren hastalarımız da bu etkinlikte bulunabilirler ve bu bisiklet sürmenin önemini burada vurgulamış oluyoruz. Aynı zamanda da beraberinde de bisiklet sürmenin kalbe olan faydaları, insan sağlığına olan faydalarını önemini vurgulamış oluyoruz.
Elazığ Bisikletliler Derneği Başkanı Atakan Özdal, Türk Kalp Vakfı'na desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Türk Kalp Vakfı'na ve Bisikletler Derneği'ne desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Sporun ve bisikletin kalp sağlığına olan önemini ne dikkat çekmek için bu turu düzenliyoruz. Türk Kalp Vakfı'na teşekkür ederiz bunun için. Necati Hocama da desteklerinden dolayı teşekkür ederiz.
Avukat Civan Metiner herkesi bisiklet sürmeye davet etti.
Burada gençlerimize herhangi bir yaş farkı olmadan bisiklet süren herkes bizim gözümüzde gençtir ve genç ruhludur.